Hoş geldin Şeker Nene.
Hoş buldum, hoş buldum kızım.
Yine geldi Allah'ın cezası.
Kızım bir şey mi dedin arkamdan?
Yok yok, buyur otur dedim, bir şey demedim.
Bir şey dedin gibi geldi bana da. Ha bu ne ya, orada kara gene bir şey var. Ne o?
Hoş geldin Aretliğim.
Hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Hoş buldum Ahretliğim, nasılsın? Biraz daha iyice gördüm seni.
İyiyim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Gelin geçen sefer kahveye çağırmış diye beni.
Evet.
Kahve içmeye de gel Şeker Nine dedi bana. Ben de dedim ki hem ahiretliğimi görürüm dedim.
Hoş geldin.
Hem de dedim gideyim dedim ahiretliğimin yana dedim. Bir kahvesini içerim dedim gelinin dedim. Gelin de bizi pek istemiyor gibi geldi.
Allah razı olsun.
Arkamdan homur homur bir şey dedi ama bilmeyeyim.
İstemiyor ama ne yapayım? Kimse gelmeyecek mi yanıma? Hayır. Nenem.
Bilmeyeyim ben, bilmeyeyim ben.
Ne yapayım?
Bilmeyeyim yavrum, bilmeyeyim. Ne bileyim, ah ah.
Şimdi gençler istemiyor, istemiyor.
Şeker Nene, kahveni nasıl yapayım? Şekerli mi, şekersiz mi?
Tatlı olsun, tatlı olsun.
Tamam.
Ağzım tatlansın kızım.
Tamam.
Ağzım tatlansın.
Hem şekerim var diyor hem de şekerli içiyor yarabbim.
Görüyorsun değil mi ahiretliğim? Görüyorsun ne dedi, duydun mu?
İşte bunlar öyle.
Hem şekerim var diye. Ama karı da haklı. Adım şeker, şekerim var. Yine şeker yiyesim geliyor. İşte kan şekerim düşüyor herhalde.
Evet, ondan.
Ahiretliğim, kan şekerim düşüyor. Ne yapayım yavrum, ne yapayım?
Onların dilinde geliyor ki.
Ah. Ah ah, ben ne diyeyim, ben ne diyeyim şeker. Kocadın artık da, kocadın da. Kurt kocayınca derler. Ne derlerdi arkadaşım? Şeyler geçermiş boynuzu mu derlerdi, bir şey derlerdi. Adı şimdi aklıma gelmedi. Ya yaşlandık ya, bizi daha gariye alan yok. Ah, oh.
Biz böyle yapmadık kaynanalarımıza.
Oh kızım, kızım ben bir hastayım, bir hastayım, bir hastayım. Ay, her yerim ağrıyor, ahiretliğim, her yerim ağrıyor, her yerim ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Ha bunu sen omuzlarına sana üşümeyin mi kız sen? Kız cıbıldak yine oturayım ha burada incecik bir şeyine.
Üşüyüm, üşüyüm de. Ne yapayım, ne yapayım?
Ben öyle duramam yavrum, hiç duramam. Ah şeker, ah. Anam, eskiden gencidim de 30 çortu birden atlardım. Şimdi nerede?
Yok, yok atlayamam.
Az konuşayım, az az. Az konuşayım. Kovar beni vallahi, belli olmaz, gözü göze benzemiyor.
Sonra sen gittin mi beni döver döver.
Sen gelinin ano.
Beni dövüyor zaten.
Uy gözü. Gel sus sus gel.
Buyur Şeker Nene. Bak senin gibi şekerli tatlı tatlı yaptım.
Ay sağ ol.
Ha, şöyle yaklaştıralım.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Heh.
Allah razı olsun yavrum.
Senden de ne demek?
Ya aslında Şeker Ninen kahveyi sevmiyordu ha.
Heh.
Seni kıramadığım için geldim. Kızım beni kahveye çağırdı dedim. Oğlum dedim.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Oğlum da işe gideceğiydi. Dedim ki komşunun gelini dedim, ahiretliğimin dedim, gelini dedim. Beni kahve içmeye çağırdı. Oğlum gidebilir miyim dedim. Ana dedi git dedi, benden izin mi alayım sen dedi. Arabayı oraya kadar götürdü beni de. Oğlan beni attı da ayağım da arabaya sıkıştırdı giderken.
Bak niye dikkat etmemiş Allah'ım ya Rabbim.
Acı acı ayağımın gemiği acı. Ey gidim ey gidim kızım.
Niye dikkat etmemiş ha?
Ah.
Akşam da yatarken gelir alırsın dedim.
Anam bir saate kadar oturacakmış bir de yatarken diyor ya. Tövbe estağfurullah.
Ah kızım ne dedim, bir şey mi dedin bana?
Yok yok anneciğim şekilli sen kahveni buyur dedim, al dedim. Bir şey demedim.
He. Kızım sen kaynana niye öksürüyor böyle? Bunun üstü açık kalmış bana kalırsa gece.
O ilaçlarını kullanmıyor. Herkese kullanıyorum diye yalan atıyor.
Öyle mi?
Evet.
Kızım ben hep şekerli yeme, şeker var ya benim.
Heh.
Hep düzenli kullanayım ilaçlarımı.
O kullanmıyor. Atıyormuş gibi, içiyormuş gibi yapıyor, çöpe atıyor.
Ben ondan her bile içmesem ben haberlere gelebilir miyim?
Ben gördüm onu, yakaladım. Senin maşallahın var maşallah.
Gelemem. Kızım çok böyle acıkayım ben de, gelin yok ki evde.
Hı.
Devamlı da öyle gideyim sağa sola karnımı doyurmaya, ne diyeyim?
Ya bize gel.
Geldim işte kızım, geldim geldim.
Hoş geldin.
Aha da Allah tatlı da varmış ha orada, şeker de var şimdi, şekerim de var.
Aman aman her gün gelme.
Nasıl yiyeceğim ben bu tatlıyı? Allah, Allah.
Yeme.
Hem şekerli istiyor hem de şeker de var, tatlı da var diye homurdanıyor ya Rabbi.
Ne yapayım?
Buyurun.
Açım kızım, açım da. Açım da yapamıyorum, edemiyorum. Ayağım yürüyemiyor, ellerim çalışmıyor kızım. Kızım hiç çalışmıyor ellerim.
Maşallah maşallah yine işini görüyorsun ama sen. Kendi işini kendi görüyorsun.
Kızım, kızım her yerim ağrıyor. Oturamayayım bile biliyor musun sen? Kızım benim de bir huyum var.
Ha.
Bir yere gittiğim zaman bir yere oturdum mu illa kalkacağım, başka yere geçeceğim.
Buyur istediğin yere geç otur.
Oturamayayım, oturamayayım.
Heh.
Ahmetciğim sen yer değiştirelim.
Tamam.
Ben burayı beğenmedim pek.
Gel gel Hayrettin gel gel.
Geç, geç Ahmetciğim geç.
Huzursuz kadın ya, huzursuz. Buyur.
Duramayayım işte kızım, duramayayım. Arkamdan ne dersen de öyle de böyle de. Öyle de böyle de. Ne dersen de ah kızım ah. Ah. Kocayınca siz de bizim gibi kocayınca görürsünüz.
Ben bir şey demedim.
Görürsünüz.
Şeker nene buyur otur dedim.
Ey gidi. Ey gidi kızım. Kızım hangisi beğenmedi? Ha bu muydu?
Bu senin.
Öyle mi?
Heh.
Ha bu sopama burada dursun.
Bu da benim.
Ha buna dayana dayana gideyim.
Dursun.
Ha bunsuz ben bu arkadaşım oldu artık benim.
Heh.
Ey gidi. Ey gidi.
Yoldaşın.
Arkadaşım işte ne diyeyim.
Hı.
Ha, orada dursun.
Ver bana ver.
Ahmetciğim atma atma. Atma arkadaşım atma yavrum kızım atma.
Atmayacağım dur. Dur atmadım.
Heh.
Dur orada.
Dur dursun dursun orada dursun.
Heh.
Oh işte. Benim canım az az. Ben ne diyeyim?
Şeker nene bunu vereyim ben sana. Sen sanki bundan istemiştin.
Ver. Ver kızım ver ver. Ver yavrum ver. Azıcık suyla içeyim kızım.
Afiyet olsun. Buyur anneciğim. Anam höpürtede höpürtede içiyor bir de.
Lanet lokumdan bir yiyeyim bakayım nasıl bir şey.
Ne var ne yok.
Hiç de beğenmedim. Kokuyu bile kok.
İşte bir şey beğenmiyorum. Gelin o yüzden kaçmış.
Şimdi dedin kızım açık canlıdır canlıdır. Ben kulağım duymuyor duymuyor.
Kendi kahveme şeker çok fazla atmışım onu diyorum.
Ey yavrum ey. Ye.
Gelin boşuna kaçmıyor.
Ye yavrum ye. Haber tanıyamadım. Ha bakayım kızım.
Bacısı.
Gelini bacısı mı?
He, bacısı.
Kızım.
Sağa bakıyor, o bakıyor. Ne yapsın? O da konuşamıyor. Dili yok.
Kız bacım. Az sonra derim.
Kahve güzel olmuş mu Şeker Nene? Beğendin mi kahveni?
Olmuş işte kızım. Çok güzel olmuş. Eliye sağlık, eliye sağlık. Beğendim.
Afiyet olsun.
Elleriye sağlık yavrum. Beğendim. Güzel olmuş kızım.
Afiyet olsun. Köpüklü köpüklü yaptım.
Sen bacın demek sen yanında kalıyordu kızım he?
Evet. Benim yanımda kalıyor.
Bakabiliyor musun bari?
Bakıyorum çok şükür.
Bir kaynanan var, bir de bacın gelmiş.
Ha. Olsun başımızı.
Çeliğin çocuğun da var. Nasıl altından kalkıyor bunu?
Evet.
Ben gelin üç çocuğa bakamadı da kaçtı gitti ya.
Allah sabrını veriyor.
Allah'ım.
Onlar bizim veli nimetimiz.
Kaynanan kaynıyor mu sana? Laf söyleyeyim mi evde?
Yok kaynamıyor. Arada bir şey ettiriyor ama kaynamıyor.
He.
Arada bir. O da olur.
Benim gelin sen yana geliyor muydu hiç buralara?
Yok gelmiyordu.
Gelmiyor muydu?
Başka arkadaşlarına gidiyor galiba. Hiç gelmedi.
Ne bileyim geliyse dedim arkamdan konuşuyor mu onu öğrenecektim senden.
He, bana hiç gelmedi. Şimdi bir şey diyemem. Yalan konuşmayayım.
Yok anam yok, şimdi gelin fayda yok adama. Vallahi billahi bir tatlıyı bile yiyemiyor. Düşürdü yere. Ben düşürsem 50 tane laf çekiyordu bana.
Birgül abla.
Efendim.
Merdiven nereye koyayım? Kilere mi?
Ah ah reklam ah. Ne yapacaksın işte böyle ya. Ne edeceksin? Ah rekliyim.
Ne yapacaksın yavrum?
Ah rekliyim bu senin gelin var ya. Az önce arkamdan orada bir hareketler etti.
Eder.
Emme ben şeker isem bunu bir daha gelmem buraya.
Sen gel gel bakma ona.
Ben bir daha gelmem.
Hayretli.
Benim adım Şeker ise ben bu eve gelmem daha ahretli.
Şeker nene ben sana fındık getirdim bak. Buyur sana fındık getirdim bak. Buyur.
Benim mi kızım bu?
Evet. Memleketten getirdim sana getirdim.
Oo. Bir bakayım kızım şuna bir bakayım.
Heh.
Dur yavrum dur.
İyi iyi kızım, iyi etmişsin, sağ ol.
Afiyetle ye. Şifa olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol. Dişlerim mi var da yiyeceğim de. Kırarım da bunu, kırarım da oğluma bunu şeye çektiririm, rondiye çektiririm, rondiye.
Ol. Ha. Robot.
He.
Evet, robottan çektir. Afiyetle ye.
He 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 he.
Tatlına koy.
He.
İstediğin şeye koy.
He kızım, he, iyi ettin bu bunu verdin de.
Heh.
Ben bileyim bunu. Öyle ezerim de yerim evde ben bunu.
Heh, afiyet olsun.
He, iyi iyi.
Ye ye, afiyet olsun. Köy fındığı güzel olur.
Kız bana taş mı düştü? Ahiretliyim.
Yok, şimdi değil de değil.
Bilmem, hiç görmedim de bugüne kadar.
El, yok yok yok, el açıktır.
Şeker nene.
İyi, iyi kızım.
Benim koca şimdi gelir.
He.
Yanlış anlama da hani sen eve doğru. Benim koca istemiyor da o yüzden dedim.
Ahiretliyim. Kızım bu ne diyor? Sen açıkça kalk da git diye bana.
Gitti o da kocası gelecekmiş. Ya.
Çok oturdun mu öyle oluyor.
Benim koca istemiyor, istemiyor.
Gördün mü başıma geleni?
Evet. Kahveni verdi.
Hı.
Suyunu verdi.
Ben şekersem bu eve gelmem daha. Gelmem. Sanki bana bunu dedin ya kızım. Gelmem ben bu eve daha.
Niye gelmiyorsun canım? Buyur gel.
Sen bana açıkça kalk git dedin. Aha fındığı da almayayım. Öyle koynuma sok dedim.
Bak.
Isınmıştır. Ha, akşam kocana yersin ha.
Kocam sana gönderdi. Şeker neneye verirsin dedi. Fazla oturmaz o dedi. Giderken götürür dedi. Ha.
Alayım madem o zaman.
Al al arkadaşım. Al.
Ha.
Kır da ye.
Ahretliyim sen de gel, emi? Sen de gel.
Gelirim gelirim. Gelirim.
Ben gelinim yok evde. Seni kimse kovmaz.
Tamam.
Gel.
Ben gelirim.
Gel. Ne yapayım? Ben gideyim bari ahretliyim.
Gelirim.
Daha artık ne diyeyim?
Git de bari bir daha laf işitme.
Ama ben şekersem gelmem daha buraya.
Gel Arettin, gel gel.
Sen gelin çok hain. Gideyim.
Aslında öyle değildir ama bilmiyorum.
Gideyim ben.
Aşk olsun şeker nene ya. Ne ettim ben sana?
Hadi ahiretliyim hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
El öpenlerin çok olsun yavrum. Hadi.
Ayağına sağlık gene gel.
Ne dedin kızım, ne dedin?
Ayağına sağlık gene gel dedim.
Gelmem kızım, gelmem, daha gelmem. Yok yok. Daha gelir miyim ben buralara?
Gelmesen gel.
Benim adım... Ne dedi ahiretliyim bu, bir şey dedi.
Gelmezsen gelme dedi.
Ne dedi?
Gelmezsen gelme dedi.
Öyle mi dedi? Gelmem kız.
Yok yok.
Gelmem.
Her zaman gel dedim.
Gelmem gelmem. Öyle demişsin ahiretliyim dedi bana. Gelmezsen gelme demişsin.
Yok yok, o yanlış duydu, yanlış duydu.
Bacın sığıyor. Ahiretliğim de sığıyor. Bir şeker ha buraya idare edemiyorsunuz. Bir şeker bir saat oturdum ha burada. Ne ettim kızım ben? Ne ettim?
Aşk olsun ya. Bak beraber kahve içtik, sohbet ettik. Ben sana bir şey demedim ki, birazdan kocam gelecek dedim.
Oğlum beni götürür bir daha buralara.
Tamam.
Yine gelirim ben. Gelmem dedim ama gelirim kızım, gelirim. Hadi hoşça kalın. Arkadaşım, ahiretliyim. Haydi görüşürüz. Hadi kızım görüşürüz. Hadi.
Hadi kendine dikkat et.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle.
Hadi.
Güle güle.
Hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi.
Selametle. Bir daha da gelme.